Hepinize adam merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PES 2017 oynuyoruz değil mi?
Evet.
Yanımda Emirhan var, merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bu sunucu kim biliyor musunuz? Spiker. Sese gel sese. Şimdi siz duyuyorsunuz inşallah. Ne oynuyorduk?
Kariyer modu.
Kariyer modu.
Ay yanlışa bastım.
Kariyer.
Yanlışa bastım.
Hemen öyle göstereyim.
Hı. Kamera göster. Ay, yani bilgisayar.
Kariyer.
Hı.
Kariyer. Şu burada.
O sıra yok. Boş iş işte. Göztepe'deyiz.
Arkadaşlar sese gel. Spiker yapıyor. Spiker. Spiker.
Spiker spiker.
Spiker. Spiker.
Evet. Euroleague UEFA'dayız.
Bak. Sese gel.
Şunu göster.
Sese gel.
Anladık evet.
<laughs> Hadi.
UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. Göztepe. Yani 2017'de öyleymiş.
Düşüyordu kamera. Bak sese gel spiker.
Tamam anladık dur.
Söyleyeyim yine. Başlıyor.
Ve her şey hazır. Az sonra ilk düdükle maç başlıyor.
Arkadaşlar duydunuz mu?
Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda sevgili meslektaşım Ali Kerim Öner var. Merhaba Hasan, hoş bulduk.
Arkadaşlar bak spiker sese gel.
Burada yanlış yazıyor.
Maç uzun ya.
Hı?
Maç uzun.
Biz buradayız. 40 numara. Biz. Şöyle yap şöyle adamlar gözüksün.
Biz buyuz.
40 numara geçtik biz.
Evet. Ben bu takımız.
Yani Göztepe'yiz.
Öbür, bu da bizim kaleci değil mi?
Evet.
Bu da bizim. Şimdi bir takıma geçtik. Bu da onların kalecisi. Bu kaleci.
Evet.
Evet. Demiş. Spiker sese gel. Ben, yani abone olabilirsiniz bana. O sese gelden izleyenler yorumlara yazsın. Abone olsunlar bana.
İşte kadrolar.
Biz bundan değiliz.
Biz buradayız.
Buyuz şurada. 40 Emirhan.
En baştayız. Arkadaşlar Survivor'da bilirsiniz Sercan Yıldırım var bunda. Bir de spiker Sese Gel. Söylesin yorumlara Sese Gel'den yazıyorum diye. Bir de abone olun. Abone ve like. Like ve abone.
Ve düdük geldi.
Biz buyuz.
İleri uzattı. Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Sese Gel
Şimdi bir ara pası.
Tamam aldık bir maçı izlesinler.
Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
0-0.
İleriye uzun oynadı. Sabri.
Sabri. Sabri. Biz buyuz. Evet biz gidiyoruz.
Usta mücadelede ayakta kaldı.
Biz.
Topa sözü geçen bir oyuncu.
Ya yanlış düğmeye bastım.
Sese Gel spiker.
Uzun oynadı.
Arkadaşlar yorum atarsanız ben yorumunuza kalp atıyorum.
Yanlış düğmeye bastım az önce. Gol olabilirdi.
Bir de abone olun. Bir de like atın. Bir de yorum yazın, bir de like, size kalp atacağım.
Yatarak bir müdahale.
Biraz uzaktan çekti görsünler bütün maçı.
Sağ kanada bir pas. Rakibini çalım manyağı yaptı.
Evet biz gidiyoruz. Biz attık. Pas attık.
Aradan oynadı.
Hadi oğlum. Ay biz demiş. <laughs> Biz demiş.
Kanada uzattı. Top direkt kalecinin üzerine geldi.
Evet hocam.
Arkadaşlar biz böyle çekebiliriz değil mi?
Evet.
PES, Brawl Stars, başka bir şey.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Uzun oynadı. Beklediği pas bu değildi. Şimdi bir ara pası. Öne oynadı. Top kapma mücadelesi. Bu pas tehlikeli olabilir. Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu yönünde ve frikik kullanılacak.
Sakatlandık mı gene?
Hakem ismini aldı ve sarı kartın arkasına yazdı.
Biz sakatlandık.
Galiba.
Oynayamayacağız.
Tedavide görebiliriz.
Oynayamayacağız.
Bize yaptığı hareket.
Biz düştük. Uy.
Tedavi görüyoruz. Sakatlanmadık güzel. Birazdan biter tedavi.
Neredeyiz?
Şöyle şurada.
Ha.
Sert bir şut. İleriye uzun oynadı.
Hadi. Biz göster verdim buradayız. Ha bitti abi.
Tedavi bitti. Ve oyuna devam ettik.
İleri uzattı.
İleri uzattı.
Sabri.
Sabri. Kaleci uzattı pası.
Kaleci rahat aldı.
Kaleci rahat aldı.
Ne yaptım ben?
Uzun oynadı.
Uzun oynadı.
Şimdi bir ara pası.
Şimdi ara pası.
Top boşta kaldı. Golün zamanlaması.
Arkadaşlar 1-0 onlar önde şu an. Nasıl atmışlar? Göster bakayım. Hı, tamam.
Boşta kaldı top.
Şu an 1-0 yeniliyoruz.
Skoru 1-0.
Onlar yeniyor. Skor 1-0.
Sabri.
Sabri.
Ha.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarı başlayacağız. Durun.
Heyecanlı olacak.
Evet, ikinci devre müthiş heyecanlı olacak.
En geriye döndü.
En geriye döndü.
Sabri.
Sabri. Sabri gidiyor. Sabri. Sabri sizde mi?
Evet.
Ona. <laughs> Evet, pas attı.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Evet, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Ve gidemiyoruz. Kaptırdı. Kaptırdı, Allah belanı versin, kaptırdı.
Tekrar kazandı topu.
Taç.
Arkadaşlar biz küfür edebiliriz Allah.
Taç atışı ile maç devam edecek.
Neyse. Devam edecek. Arkadaşlar birazdan bitirebilirim. Onun için özür dilerim.
Şut!
Şut!
Bu pas tehlikeyi uzaklaştırdı.
Uzatmış.
Sağdan bir orta şansı olabilir.
Arkadaşlar bitiriyorum ben. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.